Yani aslında dizimde hani her zamanki problemlerim, kıkırdaklarım beni rahat bırakmıyor. Tabii sezon sonu gerçekten çok yorulduk artık. Herkes gibi benim de biraz dinlenmeye ihtiyacım var ama son 15 gün kaldı burada. Elimden gelen her şeyi yapıyorum. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Çok iyi bir maç ortaya çıkardı bence. Hele ilk iki set inanılmaz bir voleybol vardı. Sonra biz ağırlığımızı koyduğumuzu düşünüyorum. Çünkü tabii uzun zamandır beraber oynamıyoruz. Hani böyle sıkı sıkıya maç yapmadık. Fenerbahçe ile en son 2 ay önce maç yaptık. Onun tabii sıkıntılarını yaşadık birazcık. Ama herkesi tebrik ediyorum. Gayet güzel bir maçtı.
Peki, tebrik ediyorum. Çok sağ ol Gözde. Sözü Mehmet Sevinç'e bırakacağım. Tebrikler. Seride 1-0 öndesiniz. İlk sette zorlayan bir Fenerbahçe vardı. Ardından Vakıfbank devreye girdi. Neler söyleyeceksin?
İlk set Fenerbahçe çok iyi başladı maça. Biz de tam takım oyunumuzu ortaya sergileyemedik. O yüzden de gayet güzel bir mücadele olmasına rağmen kaybettik. Ama daha sonra mücadeleyi bırakmayan Vakıfbank geri döndü ve setleri almaya başarabildi. Ama her zaman dediğim gibi bu aslında hiçbir şey. Çünkü iki maç üstünden olduğu için o öbür maçı da kazanmamız şart. Fenerbahçe çok güçlü bir rakip. Çok iyi oyuncuları var. Ama biz oyunumuzu gerçekten ortaya koyduğumuz zaman yenilmesi çok zor bir takımız. İnşallah öbür maçı da kazanıp finale yükselmek istiyoruz.
Peki, tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Sözü Mehmet Sevinç'e bırakıyorum.